Matematik Hamleleri bir kitabı, test elli beş, birinci soru. beş çarpı beş faktöriyel, altı çarpı altı faktöriyel bu şekilde otuza kadar gitmiş. Yani bir sayı ve onun faktöriyelinin çarpımı var her terimde. Şöyle yapalım. N çarpı n faktöriyel ifadesini düzenleyelim. Şu n sayısına bir ekleyip bir çıkaralım, çarpı n faktöriyel diyelim. Şu n artı biri bir ifade, eksi biri bir başka ifade olarak düşünelim. N faktöriyel ile n artı biri çarptığımızda n artı bir çarpı n faktöriyel eksi n ile eksi biri çarptığımızda n faktöriyel. N faktöriyel ile n artı biri ve eksi biri çarptık. Şimdi n faktöriyel dediğimiz birden n'e kadar sayıların çarpımı, çarpı bir de ardışığı n artı bir gelmiş. O halde şu ifade n artı bir faktöriyele eşit. Eksi n faktöriyel. Şimdi n artı bir eksi n artı bir faktöriyel eksi n faktöriyel ifadesinde beşten otuza kadar olan değerleri verelim. Önce beş yazalım. beş yazınca beş artı bir altı. altı faktöriyel eksi beş faktöriyel. altı yazalım. altı yazınca yedi faktöriyel eksi altı faktöriyel. yedi yazalım. yedi artı bir sekiz. sekiz faktöriyel eksi yedi faktöriyel. Bu şekilde en son otuza kadar yazalım. otuz yazınca otuz bir faktöriyel eksi otuz faktöriyel ve bunların toplamı. Bunları toplayalım şimdi. altı faktöriyel eksi altı faktöriyel de yedi eksi yedi sekiz eksi sekiz bu şekilde eksi otuz faktöriyel gitti. En son otuz bir faktöriyel eksi beş faktöriyel kaldı. Evet. Şu toplamın sonucu otuz bir faktöriyel eksi beş faktöriyel ile eşit. İşleminin sonucunun sondan yedi basamağının toplamı kaçtır? Yani şu sayının sondan yedi basamağının toplamı isteniyor. Şöyle yapalım. Bu otuz bir faktöriyel sayısının sondan kaç basamağı sıfır? Yani bunun içinde kaç tane beş var? Onu bulalım. otuz biri beşe böldüğümüzde altı, altıyı beşe böldüğümüzde bir. Çıkan bölümleri topladığımızda altı ile birin toplamı altı artı bir yedi. Yani otuz bir faktöriyel sayısının kaç olduğunu bilmiyoruz. Ancak sondan yedi basamağının sıfır olduğunu biliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
beş faktöriyel sayısına bakalım. beş faktöriyel sayısının yüz yirmi olduğunu biliyoruz. Şimdi bu ikisini çıkaralım. Şurada yedi tane sıfır var. Buradan yüz yirmiyi çıkaracağız. Bu çıkarma işleminde işte sıfır kaldı burası. Sıfırdan iki çıkmaz. Elden bir al. Bu, bu, bu kadar uğraşacağız. Öyle yapmak yerine şimdi bakın mesela bin sayısının sondan üç basamağı sıfır. bir çıkarırsanız ne olur? dokuz yüz doksan dokuz. Yani sondaki üç tane sıfır üç tane dokuza dönüşüyor. O halde biz bu çıkarma işlemini yapmak için hem üstteki sayıdan hem alttaki sayıdan bir çıkaralım. Daha kolay olabilir. Şurada yedi tane sıfır vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane dokuza dönüştü. yüz yirmiden biri çıkarırsak yüz on dokuz. Şimdi çıkarma işlemini yapalım. sıfır, dokuzdan bir sekiz, dokuzdan bir sekiz. Burada kalan dört tane dokuzu aynen yazdık. Yani şu işlemin sonucu bir, iki, üç, dört tane dokuz, bir, iki, üç, dört tane dokuz, sekiz, sekiz ve sıfır. sekiz, sekiz ve sıfır imiş. Peki. Sondan yedi basamağın toplamı e, dört tane dokuz var. otuz altı artı sekiz, sekiz, on altı. otuz altı ile on altıyı toplarsak elli iki. Cevabımız A seçeneği. Sırada ikinci sorumuz var. A faktöriyel sayısının asal çarpanlarının toplamı on yedi. Şimdi asal çarpanların toplamı on yedi olacak şekilde faktöriyeli bulmaya çalışalım. Şimdi ilk asal sayı iki, sonra üç, sonra beş, iki, üç daha beş, beş daha on. on yediye kadar devam edeceğiz. iki, üç, beş, sonraki asal sayı yedi. İşte iki, üç daha beş, beş daha on, yedi daha on yedi. Tamam. Bunların toplamı on yedi yaptı. Dolayısıyla A faktöriyel sayısının içinde A faktöriyel sayısının içinde mutlaka yedi asal sayısı olmalı. Yani bu yedi faktöriyel olabilir. Aynı şekilde sekiz faktöriyel de olabilir. Çünkü birden sekize kadar yazsak başka bir asal sayı gelmiyor. Yine iki, üç, beş, yedi. dokuz faktöriyel de olabilir. on faktöriyel de olabilir. on bir faktöriyel desek olmaz. Çünkü on bir faktöriyel yazalım buraya daha net anlaşılsın. on bir faktöriyel dediğimizde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir.
Asal olanlar iki, üç, beş, yedi idi. iki, üç, beş ve yedi idi. Ama on biri kattığınızda bir on bir asal sayısı gelecek. O yüzden bu olmaz. A'nın alabileceği değerlerin toplamı neymiş? yedi, sekiz, dokuz, on. yedi, sekiz, dokuz, yirmi dört, on daha otuz dört. Şunların değerlerin toplamı otuz dört. Cevabımız C seçeneği. Üçüncü sorumuza bakalım. Bir ışık ayarı yapalım kamerada. Evet. Şimdi x eksi beş faktöriyel demiş. Faktöriyel negatif sayılarda tanımlı değil. Dolayısıyla x büyük eşit beş olmalı. Burada da beş eksi x demiş. Yani beş büyük eşit x olmalı. X beşten büyük eşit. Burada da beşten küçük eşit. Tek şans kaldı geriye. X eşit beş olmalı. Başka bir sayı olmaz. Eğer beşten büyük seçerseniz burası negatif olur. Faktöriyel tanımlı olmaz. beşten küçük seçerseniz burası negatif olur. Faktöriyel tanımlı olmaz. Ancak x eşit beş olursa olur. Peki x yerine beş yazdığımızda beş eksi beş sıfır faktöriyel yani bir artı beş eksi beş sıfır faktöriyel yani bir artı beş faktöriyel yüz yirmi bölü y, o da eşit yüz yirmi iki bölü y. Bir tam sayıya eşit olduğuna göre y'nin alabileceği doğal sayı değerlerin toplamı kaç? Yani y sayısının yüz yirmi ikiyi bölmesi gerekiyor. yüz yirmi iki sayısını asal çarpanlarına ayırırsak iki çarpı altmış bir. O kadar. Dolayısıyla y yerine şu iki çarpı altmış birden yani yüz yirmi iki sayısı bire bölünür, ikiye bölünür, altmış bire bölünür, bir de yüz yirmi ikiye bölünür. Başka da bir sayıya bölünmez. Hatta şöyle de söyleyelim. Asal çarpanlarına ayırdık. Üsleri bir ve bir. Pozitif bölen sayısını nasıl buluyoruz? Üslerin bir fazlalarının çarpımı. Şunun bir fazlası iki, şunun bir fazlası iki, iki çarpı iki dört tane. Yani dört tane böleni varmış. Onlar da zaten burada. Bunları toplayalım şimdi. yüz yirmi iki ile altmış bir, yüz seksen üç, yüz seksen beş, yüz seksen altı topladığımızda yüz seksen altı buluruz. Cevabımız A seçeneği. Sırada dördüncü sorumuz var. kırk faktöriyelin karesi iki üzeri x çarpı a demiş. X'in alabileceği kaç farklı iki basamaklı tam sayı değeri vardır? Şu evvela kırk faktöriyelin içinde kaç tane iki var onu bulalım. Nasıl yapıyoruz? kırkı ikiye bölüyoruz yirmi, ikiye bölüyoruz on, ikiye bölüyoruz beş, ikiye bölüyoruz iki, ikiye bölüyoruz bir. Artık bölünmüyor. Çıkan bölümleri topluyoruz. yirmi, on daha otuz, beş daha otuz beş, iki daha otuz yedi, bir daha otuz sekiz. Yani kırk faktöriyeli, kırk faktöriyeli biz ikinin şu toplamlar otuz sekiz çıkmıştı. otuz sekizinci kuvveti çarpı b gibi bir sayı. Bu şekilde yazabiliyoruz. Ama burada karesi var. O halde her iki tarafın karesini alalım. Sol taraf kırk faktöriyelin karesi. Sağ tarafta iki ile otuz sekizi çarpınca otuz sekizin iki katı yetmiş altı çarpı b kare. İşte onun yerine de a gelmiş. Her neyse. Yani kırk faktöriyelin karesinin içinde ikinin yetmiş altı tane kuvveti var. Dolayısıyla x'in en büyük değeri yetmiş altı. Daha büyüğünü yazamıyoruz. Diyor ki x'in alabileceği kaç farklı iki basamaklı tam sayı vardır? İki basamaklı sayılar ondan başlıyor. on, on bir, on iki bu şekilde en son yetmiş altı oluyor. Yani şurada kaç tane sayı var diyor. Terim sayısını bulalım. Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark birer birer artmış artı bir. yetmiş altı eksi on altmış altı bölü bir altmış altı bir ekle altmış yedi. Yani cevabımız C seçeneği. Beşinci sorumuza bakalım. üç, altı, dokuz bu şekilde üçer üçer seksen dörde kadar gelen sayılar var. Şu baştaki üç bir çarpı üçtür. altı iki çarpı üç, dokuz üç çarpı üç, on iki dört çarpı üç, on beş beş çarpı üç, bu şekilde en son seksen dört yirmi sekiz çarpı üç ifade bu. Şimdi dikkat ederseniz üçün çarpanlarına bir, iki, üç, dört, beş ve yirmi sekiz, yani birden yirmi sekize kadar sayıların çarpımı yirmi sekiz faktöriyel çarpı üç, üç, üç ve üç, yani yirmi sekiz tane de üç var. O halde üç üzeri yirmi sekiz. Şu ifadeyi biz bulduk. Bu neye eşitmiş? yirmi sekiz çarpı x çarpı yirmi altı faktöriyel. Şu yirmi sekiz faktöriyeli yirmi altı faktöriyel cinsinden yazalım. Şöyle yirmi altı faktöriyel çarpı yirmi yedi çarpı yirmi sekiz çarpı üç üzeri yirmi sekiz eşitmiş şu sağ tarafa, yani yirmi sekiz çarpı x çarpı yirmi altı faktöriyel. yirmi altı faktöriyeller gider. yirmi sekiz de gider. Sağ tarafta sadece x kalır. Sol tarafta yirmi yedi ile üç üzeri yirmi sekiz. yirmi yedi üçün küpüdür. üçün küpü ile üç üzeri yirmi sekizi çarparsak üçü yazarız. üç ile yirmi sekiz toplanır. otuz bir olur. Yani x dediğimiz sayı üç üzeri otuz bir. Bunu bulduk.
Aşağıdaki ifadelerden hangisi bir tam sayı eşittir? X'in yerine üç üzeri otuz bir düşüneceğiz. üç üzeri otuz bir beşe bölünmez, yediye de bölünmez. Çünkü otuz bir tane üç var. Bunlara bölünmüyor. dokuz üzeri yirmi, dokuz üzeri yirmi. dokuz üçün karesi şu iki ile çarpılınca kırk. Yani payda da kırk tane üç var. Oysa pay kısmında otuz bir tane. Olmaz bu da. İşte bu olur. Payda üç üzeri otuz bir. Pay kısmı o da üç üzeri otuz bir. Bu bölünür. Cevabımız D seçeneği. Zaten E olmaz çünkü iki yok sayımızda. Doğru cevap D seçeneği. Altıncı sorumuza bakalım. Altıncı soruda P bir doğal sayı, P faktöriyel küçük eşit x, o da küçük eşit P artı birmiş. Şuradaki x'i vermiş. Tamam. O halde şu P faktöriyeli yazdık. Küçük eşit. Bakın şu x yerine şu verilen ifadeyi yazıyorum. K çarpı P eksi bir faktöriyel küçük eşit P artı bir faktöriyel. Şimdi faktöriyellerle işlem yaparken en küçük sayının cinsinden yazalım. Yani şurası P, burası P eksi bir, burası P artı bir. En küçüğü P eksi bir. O halde şunu P eksi bir faktöriyel çarpı P olarak yazalım. Küçük eşit K çarpı P eksi bir faktöriyel, o da küçük eşit P artı biri de P eksi bir faktöriyel çarpı P çarpı P artı bir olarak yazabiliriz. Şimdi eşitliğin her iki tarafını P eksi bir faktöriyele bölsek ya da her üç tarafını demek daha doğru. Evet, burada sadece P kaldı. Küçük eşit K kaldı. O da küçük eşit P çarpı P artı bir, yani P kare artı P kaldı. Şimdi K'nın alacağı değerlere bakalım. K'nın alacağı ilk değer P, sonra P artı bir, sonra P artı iki. Bu şekilde böyle en son P kare artı P'ye kadar gelecek. Peki burada kaç tane terim var? Bu terim sayısını bulacağız. Terim sayısını nasıl buluyoruz? Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark artı bir. Son terimimiz P kare artı P. Eksi ilk terim yani P bölü ortak fark e, P, P artı bir, P artı iki birer birer artmış. Artı bir. Bu neye eşitmiş? Yukarıda verilenlere uygun seksen iki tane x değeri bulunduğuna göre. X k çarpı p eksi bir'di. Yani seksen iki tane bu ifadeden var. Artı p ile eksi p gitti. P kare bu tarafa attık seksen bir. P kare seksen bir ise P'nin değeri dokuz. Eksileri düşünmüyoruz. Faktöriyel var çünkü. P kaçtır diyor. P'yi de dokuz bulduk. Cevabımız E seçeneği. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.